Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir sohbette kardeşimiz dinlemiş ki sahabilerden birinin elinde Kur'an-ı Kerim'de bugün olmayan ayetler varmış. Böyle bir şey olabilir mi? Abdullah İbni Mesud'un elindeki Kur'an'da değil, tuttuğu notlarda bir hadis vardı. Ashab-ı kiram Kur'an'ı dizerken onu koymadılar oraya. Niye koymadılar? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu Kur'an olarak onlara öğretmemişti. Dolayısıyla ashab-ı kiramın elinde, not defterlerinde vardı da bugün Kur'an'da yok diye bir şey yoktur. Nedir o peki? Ashab-ı kiram notlar tutuyorlardı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den. Tuttukları notlardan bir tanesini de mesela filan surenin kenarına yazmıştı. Dışarıdan bakan sanki o surenin ilavesi gibi gördü onu. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra ashab-ı kiram toplanıp icma ederek bu Allah'ın indirdiği Kur'an'ın ayetindendir dedikleri şeyleri koydular. Onun bunun notlarını koymadılar. Bu sebeple elimizdeki Kur'an yüzde yüz Allah'tan indiği gibidir. Yüzde yüz garantilidir. Hiçbir eksiği yok, fazlası yoktur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.